Bu küçük sanayi esnafının en küçüğü mü? Evet. Şuradan sizden devam edelim abicim. Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne var ne yok? İyi mi işlerimiz? Bir küçük kardeşimiz daha var. Evet abi. Maşallah. Kaç yaşındayız bakayım?
Gerçek şehir planı için başkanımız istiyor.
on beş maşallah. Efendim?
Gerçek şehir planı için başkanımız istiyor.
Aynen öyle, aynen. Abicim, hep, hep beraber Bodrum'a ve esnafımıza sahip çıkacağız arkadaşlar.
İnşallah. Teşekkürler başkanım.
Yetti gari ya, değil mi?
Yetti, evet. Yetti gari.
Aynen.
Garibanın, gençlerin, her şeyin umudu olacak. Umudu olsun. Mehmet Tosun, Sayın Başkanım, Bodrum Belediye Başkanlığı hayırlı uğurlu olsun.
Yok değil mi orada bir sorun?
Abicim tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Sağ ol abi. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Çetinim Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aşağıdaki sana yine başkanım.
Aynen. Bu da güzel. İçin rahat olsun.
Hayırlı olsun başkanım, hayırlı olsun.
Aynen, Allah razı olsun. Bundan sonra da artık Bodrum'daki her esnaf benim kardeşimdir. Her zaman da birlik beraberlik
Her zaman her yerde başkanım.
Evet.
Büyük başkan bizim başkan.
Aynen.
En büyük başkan bizim başkan.
Ben yediden yetmişe. Küçük esnafıyla, büyük esnafıyla, turizmcisiyle, denizcisiyle tüm Bodrum'umuzu kucaklamak için geliyoruz ve Bodrum'a hizmet etmek için geliyoruz.
İnşallah başkanım. İnşallah başkanım.
Evet. Nasıl, nasıl bugün arkadaşlar seçimden önce size geliyorsam, seçimden sonra da normal dönemlerde, geçim dönemde de her zaman yanınızda olacağım arkadaşlar.
Allah utandırmasın başkanım. Her zaman yanımızda olun.
Yüzler gülecek. Aynen öyle. Tosun gelecek yüzler gülecek. Aynen öyle. Tosun gelecek, yüzler gülecek. Arkadaşlar ben bakın samimi olarak söylüyorum. Konacık'ta bizim sanayimizde yüz yetmiş iki tane dükkanımız var. Evet. Evet bakın orada hiçbir akrabamızın, hiçbir partilimize dükkan sahibi olması noktasında arkadaşlar taviz vermedim. İşte Nazmi abi burada. Yani bizim için burada geçerli olan şu. Sizin dükkan sahibi olmanız, sizin rahat etmeniz, sizin iyi şartlarda hizmet vermeniz arkadaşlar.
Teşekkürler, teşekkürler başkan.
O yüzden, o yüzden birlikte sizle çalışarak alternatif proje üretmeden, oraya buradaki esnafımızı taşımadan, buradaki mal sahiplerini mağdur etmeyecek bir düzenleme yapmadan arkadaşlar hiçbir yeri ne ben yıkabilirim ne de başkası yıkabilir. Korkmayın bundan.
Allah yolunuzu açık etsin.
Bodrum'la ilgili geleceğe döne- yönelik bir yönetim anlayışı, bir vizyon olmayan arkadaşlarımızın sokakta dedikodu yaparak ürettikleri, acaba esnafı kandırır da Mehmet Tosun'a karşı ya bu adam buraları yıkar mı kar deyip de işte efendim örgütler miyiz?
Örgütler miyiz?
Bunu da sandığa yansıtabilir miyiz düşüncesiyle yapılmış dedikodudan ibarettir bunlar. Benden duymadığınız hiçbir şeye inanmayın arkadaşlar.
Allah'ın
Siz dükkanınızda bir çırak alırken bile bir takım kriterleriniz var. Bu işten anlıyor mu? Yatkın mı? Yapabilir mi diye size gelen çırakları bir sınıyorsunuz. En azından bir beyin süzgecinden geçiriyorsunuz. Arkadaşlar maalesef ve maalesef Bodrum Yarımadası'nda sizin paralarınızla gereksiz yatırımlar yapılıyor. Sizin kaynaklarınız heba ediliyor. Sizin burada bu işlerle ilgili kriteriniz olmasına rağmen belediyede hiçbir kriter yok ve bu işi emin ellere teslim etmemiz lazım. Başka çaresi yok abi.
Kesinlikle başkanım.
Başkanım, zorlanan neyse yirmi seneden beri başkanım yeni asfalt atılıyor daha.
Aynen.
yirmi seneden beri. O da yarım kaldı, yarım. Yarım kaldı. Yağmurda başladılar, bitirdiler. Kazdılar. Vatandaş on beş günden beri mağdur burada.
Evet.
Ama elektrik hatlarının yer altına alınması lazım. O zaman ne olacak?
O da kaldı.
Bir daha kazacak.
Bir daha kazacak.
Tekrar kazacaklar.
Bir daha kazacak.
Aynen öyle.
Tam yirmi seneden beri.
Aynen.
Ama taşeron da para kazanacak ya.
Evet.
on beş gün, on beş günden beri çamur bak, bir hafta, bir hafta, on beş günden beri çamur burada.
Bu bir rant meselesi.
Allah'tan günah. Madem hani hava raporunu al, ondan sonra kaz.
Arkadaşlar bakın.
Başkanım, Bodrum betonlaşıyor. Ne zaman duracak betonlaşmadan?
Arkadaşlar bakın, Allah nasip eder.
Bodrum betonlaşıyor.
Belediye başkanı olduğumuz andan itibaren tüm yarımada geneline yönelik bir planlama yapacağız. Her şeyin adını orada koyacağız arkadaşlar. Nereye sanayi yapacağız? Turizmin geleceğini nasıl teminat altına alacağız? Terminali nasıl nereye taşıyacağız? İşte efendim esnafın geleceği ne olacak? Yapılaşmalar ne olacak? Narenciye bahçelerimiz ve doğal güzelliklerimizi nasıl koruyacağız? Hepsini şu andaki mevcut yapılaşmalarımıza dahil o planlara yansıtacağız. Ve o planlardan taviz vermeyeceğiz arkadaşlar. Artık Bodrum Yarımadası
Köylümüz anadımı sahip çıkıyor. Helal olsun vallahi, bravo.
Bodrum Yarımadası rantçıların talepleri doğrultusunda değil, siz Bodrumlu vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda arkadaşlar gelişecek. Yani bunlardan taviz vermeyeceğiz. Her insanımızı kucaklayacağız arkadaşlar. Ayrımcılık yapmayacağız.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, şu anda görevde bulunan yetkili birisi diyor ki, biz diyor hakkından gelemiyoruz, basıyoruz abi foseptiği diyor.
İyi günde kötü günde yanımızda olacağız.
Basıyoruz gidiyor diyor. Var mı böyle bir şey ya?
Olmaması lazım.
Yani böyle diyor, basıyoruz diyor, gidiyor diyor. Açıyoruz diyor pompaları, basıyoruz diyor. Bana böyle anlatıyor.
Bunları cevaplayayım.
Var mı başkanım böyle, böyle bir şey var mı?
Ya burası dağ başı.
Başkanım Dedikodular böyle çok.
Bir dakika. Bir dakika ben size söyleyeyim bakın. Şimdi ben on yıldan beri Konacık'ta belediye başkanı mıyım?
Ne yapmış?
Tamam. on yıldan bu yana Konacık'ta belediye başkanı mıyım? iki bin dörtte aday oldum, seçildim. iki bin dokuzda tekrar aday oldum. yüzde altmış sekiz oy aldık mı? En yüksek oy oranıyla seçildik mi? on yıldan bu yana da herkese hizmet ediyor muyuz?
Evet. Evet.
Peki iki bin dörtten önce Konacık'ta mafya var mıydı?
Evet.
Tefeciler var mıydı?
Evet.
Kim bunları gönderdi arkadaşlar ya?
Bravo.
Bravo. Bakın.
Başkanım.
Benim arkamda Bodrum Yarımadası'ndaki siz vatandaşlarımız ve meclis üyelerimiz haricinde kimse yok arkadaşlar.
Saygılar başkanım.
Halkı, halkı inandır başkanım.
Ama biz başkalarının arkasında kimin olduğunu biliyoruz.
Halkı inandır. Halkın korktuğu şey şey bu. Halkı inandır başkanım.
Başkanım.
Tek korktuğu şey bu.
Evet.
Acaba diyorlar.
Acaba.
Acabası yok bu işin.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam başkanım.
Mafyaya, illegal yapılanmalara, Bodrum'un ranta yönelik oluşumlarına, gereksiz yapılaşmalara asla müsaade etmiyoruz.
Tamam. Biz bunu
Bu arkadaşınız iki bin dokuzdan bu yana Konacık'ta seçime girmiş üç partiyle, Cumhuriyet Halk Partisi, A K P ve M H P'nin temsilcileriyle her Ocak ayında Konacık Belediyesi'nin hizmetlerini yılda bir sefer masaya yatırır. Beni eleştirirler arkadaşlar. Böyle bir demokrasi nerede var? Siz burada görüyor musunuz?